Ne yapıyorsun?
Doğru. Ha.
Muhammed ve kamyonuna.
Gelin bana bakın bir. Ben ev yap.
Muhammed ve kamyonuna bir sürü şey doldurmuş ya. Fasulye doldurmuş. Efe nereye sevkiyat?
Bu.
Aa, Efe bir sürü kamyon. Aa, Efe'nin arabaları, helikopteri var şurada.
Ben. O bir dön. A a.
Düt düt geliyoruz.
Biz bunu tü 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 tü.
Efe buraya boşaltalım abi.
Tam. Bu doğru. Anne ben de çek. Ay ya ya ya.
Efe'nin kamyonu. Evet, Efe boşalttı sonrasında.
Bir daha.
Tekrar yine dolduracaksın değil mi oğlum? Dün almıştık bu arabaları. Efe çok sevdi. Çok sevdi benim oğluşum.
Baba. Bu babe. O
Hadi bay bay yapalım. Ablaya geçiyorum ben.
pa.
Bay bay.
Baba baba.
Aa, ablaya geldik. Ablası ne yazacakmış bize? Ela yaz bakalım bir tane. Ela bekliyoruz Sultan Nur'dan. Bir tane büyük harflerle Ela, çubuklarla. Ela. Bu E harfi.
Ee?
Beyaz çubukları kullan da anneciğim, açık renkleri. Örtümüz de mavi gözükmüyor.
Hadi başla.
Evet Sultan Nur, bekliyorum seni. Ela.
Ela.
Benim kızım Ela yazıyormuş Sultan Nur.
A'yı sonuna yazalım.
E La.
Böyle olunca ne oluyor? Belki.
Geliyor mu oğluşum benim? Geliyor mu benim oğluşum?
Bak.
Aa, Efe kamyonunu doldurmuş. Efe kamyonu nasıl da dolmuş öylesini.
Dede.
Efe gibi minicik bir kamyonu var.
Bak.
Aa, Efe'nin minicik kamyonu var.
Bak bak.
Kendisi gibi minicik.
Bak bak.
Çok güzel değil mi? Seviyorsun değil mi oyuncaklarını anneciğim?
D, T, Ya, A,
Efe ne yapalım, onu boşaltalım abicim.
L.
Yazamadın mı anneciğim daha Ela'yı? Ela. Ela. Ela.
Sizin de öğretmeniniz böyle gösterirse okulda yapın, tamam mı arkadaşlar?
Evet. Evet arkadaşlar. Hadi anneciğim.
Hadi anneciğim. Ela. Şimdi biz ne yazdık? Oku bakalım.
E U La Ela.
Evet, Ela, Ela, El,
Birleştirin, birle, birleştirince Ela diyor.
Ela deyince neremizi gösteriyorduk?
Gözleri.
Gözlerimizi. Lale deyince al, al, al.
Al. Al.
Görüşmek üzere çocuklar.
Anne ben.
Kapatıyoruz.